Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canoskiler. üç bin altı yüz T L'lik ilk satın alımla başlıyorum. Bu sırada sizler de ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Biliyorsunuz kanalımızda sorunlar var. Bu sebeple beğenileriniz çok önemli canolar. Destekleriniz bugünlerde çok önemli. Dost kara günde belli olur. O yüzden siz de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni patlatarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum efendim. O zaman geçtik oyunumuza. Şöyle birazcık oyuna doğru fokus olalım. Ufaktan böyle oyuna doğru süzülelim. Sesimden tanıyamayan dostlarım olmuş. Haklılar arkadaşlar. Ee, birkaç gündür hastalık geçiriyorum. Böyle korona gibi falan bir süre devam edecek gibi. Ee, herhangi bir etkisini yaşamıyorum ama böyle sesimde falan ufak tefek değişiklikler var. Dediğim gibi bu muhtemelen birkaç gün sürecektir. Tam ben de bilmiyorum. Düzeliriz be. <laughs> Güzel bir takla yakaladık burada. Güzel de bir takla olur. Olur. Sol kulvardan geldi. Güzel. Yenilir be. Hoştur be. Nice. Verdin karpuzu. Hadi elma bey. İki tane güzel. Çarpan da güzelinde. on numara başlangıç değil de ne cano. Güm. on numara başlangıç değil de ne be kankam be. Güzel. Evet, oynuyor muyuz? Çarp artık. altı da vermezsin ama olsun be. Çıtırdan. Olur olur. Okey dedik. Sıkıntı yok. Güzel. Devam. Büyüttüm böyle bir tık. dört iki yüze devam ediyoruz. Hadi bakayım, aldık çıktık. Hadi bakayım, aldık çıktık. Tak tak. iki hareket. Oyna. Boş dönme. Canım benim. Ya deme şimdi bu el zarar ele. Güzel. yirmi çarpan vermesi güzel oldu. beş yüz atma verdi. En azından yanına bir de yirmi hatta yirmi sekiz çarpan sıkıştırdı, güzel. Alım çıkar en azından okey olur. Gene mi beş yüz attın? Bitmeyen oyun yapmışlar arkadaşlar. Promosyon var sanki. üç bin liranın üzerinde satın alıyorsun. <laughs> beş yüz atma yanında promosyon. Bedava. Beleşse birkaç tane alayım. Öyle bir Türk, klasik böyle Türk mantığı vardır ya, hani böyle şey. Bir şeye para veriyorsan sonuna kadar böyle kullanırsın onu, tamam, semirirsin böyle. Bizimki de o hesap şu an.
Hadi artık ya. Daha ödemeyecek herhalde. Saldı. Saldı oyunu. Derken bir dakika. Evet oğlum. İşte bu be. Güzel. Helal lan. Helal lan Yusufi. Güzel. on iki de buradan güzel. Bu harbi güzel oldu bu arada. Çiçek. Olur. Devam. Son spinde uzun zamandır ödeme görmüyorduk. Gerçekten ilaç oldu be cano. Ciddili middili yani. Hoştur. Severim. Bu nasıl bir ekran kesme? Tüm semboller birbirini kesti ya lan. Olmaz böyle. Olmaz. Olmaz. Bonanzacığım. Hadi. Hadi güzelim. Hadi gülüm. Hadi patla lokmam benim hadi. Erik çarpan. Jelibon çarpan. Erik çarpan. E ama insan gibi çarpan be. Eh, neyse yarısını çıkardık öyle düşünelim. İyi düşünelim iyi olsun değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Karpuz, muz. Evet. Erikleri merikleri gönderiyorsun. Mavilerini gönderiyorsun. Şimdi buraya güzel bir çarpan atıyorsun babali. Hadi artık altı yüz lira takla hadi lan. Ya. Oğlum. Ya niye düzgün çarpan atmıyorsun? Çıldırdım. İki tane hayvan gibi taklaya kaldık be oğlum. Orayı da çarparsın be ucube. Ver muz ver. İki yeşil at araya ama bu sefer çarp. Ya da yeşil atmadı ya. Çarpanı verdi. İkisinden birini yapıyor. İkisini aynı anda yapmıyor. Neyse. En azından zarar el değil. Güzel. Katlıyoruz gene. Çatır çatır ilerliyoruz. Güzel. Biraz şöyle küçüklerle oyalanalım. Hedefimiz kaç olsun ya? Hedef böyle bir kırk üstü falan olsun ya. kırk elli bin üstü hedefi yapabiliriz. Aynen. Keser tutarlar olur. Güzel çarpan bu arada. Hoş. Güzel. Güzel güzel. Ya ödemeler güzel de şey yapmıyor. Ee, nasıl diyeyim? Ya da biz mi yanlış yapıyoruz abi? Bilmiyorum ki. Acaba küçük alarak biz mi yanlış yapıyoruz? Sanki. Tık. Ne düşünüyorsunuz Canoskiler? Çok mu küçük ilerliyoruz? Çok mu korkak oynadık ya? Ödeyen oyunda acaba? Biz mi yanlışız acaba? Olabilir. Beşeriz, şaşarız. Şu an biraz hani şeyi yoklamaya çalışıyorum aslında. Hani üst üste ödeme atıyor ya. Genelde üst üste ödeme attığı zaman bir el kesin patlıyor. Hem de pis patlıyor. O patladığı elde acaba diyorum yani şu an. O zarar elini bekliyorum bir tık da o zarar eli de gelmedi. Ödüyor çatır çatır. Her girdiğim el pişmanlık gibi ya benim için şu an.
Güzel, boş ver. Temiz olsun bizim olsun. dokuzla devam. Değil mi Cano? Yani risk, çok risk almaya da gerek yok. Cıvıkını da çıkarmaya gerek yok. Alırsak ilerleyen dakikalarda zaten alırız. Yeter ki bize hele bir o oyun bir güveni versin ya. Boş ver, biz sağlam ilerleyelim. Korkak olalım, boş ver. Fazla özgüven bozuyor adamı. Biz paramıza bakalım. Boş verin canına. Hadi bakayım. Hadi bakayım derdemez. Oyunun kendini kesmesi. Gene hiçbir şey dememeye mi başlasak? Ne yapsak acaba? Nasıl bir yol izlesek? beş spin var. altı bin çıkardık. üç bin lira toplarız ya muhtemelen. beş yüz attı gene. Bu beş yüz atma şimdi beni bir tık korkuttu. Toplamaya, toplayamayabiliriz Cano. Bilmiyorum. Bu beş yüz atmalar tehlikeli. beş yüz atmalar arıza. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Evet. İki erik verdin. Abi efendim. Bu beş yüz atmalar bir bela bir şey ya. Bu el ortasında gelen beş yüz atma. Bak gördün değil mi elli x'i nasıl kaydı? Oy oy. Değil mi? Şu el ortasında gelen uzatma baş belası bir şey ya. Büyütüyorum dene. on dört. İyiden iyiye vurmaya başlayacağız şimdi. İyiden iyiye vuracağız. İyiden iyiye de alacağız ama. Hadi bakayım. Hayda. Oyuna çok çok yüklü girdi. Oyuna çok yüklü girdi. Canavar yani bilmiyorum. Bunların hepsi tabii teoriden ibaret. Psikolojik de olabilir. Bana şöyle geliyor. Bir, e, oyun ortasında gelen uzatma. İkincisi de şey, e, oyuna girerken çok fazla sembol patlaması. Bu böyle olan eller ödemiyormuş gibime geliyor. Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Fikir sizin tabii de. Bana bir tık böyle geliyor be. Hadi. Karpuz niye yok mesela? Neden yok iki karpuzumuz? Şimdi sonra üzüm gelecek. Sonra mavi gelecek. Sonra çarpacağız. Para kazanacağız. İşine mi gelmedi gülüm? O kadar iyi iyi dedik, pis ettik gene oyuna. Haydi. Haydi biri akbabalar. on altı ile devam. Eh. Oğlum dört dokuz yüze kadar indirdik kasayı tekrar. Ana paradayız lan. Hadi artık. Kendine gel. Silkin. Gel çarp ama. Ama çarpman lazım cano. Güzel. Büyük çarpan ver lan. Oğlum. Neyse, devam edecek paramız var.
İyimser olmaya çalışıyorum şu an. Pozitif yaklaşıyorum abi mevzuya. Pozitifiz. Olacak. Her şey güzel olacak abi. İnandık, güvendik. Hadi bakayım. beş spinimiz var ya, toparlarız. Ee, erik, karpuz. Erik olur. Çok yakışırdı. Yakıştırmayan Bonanza utansın. Diyecek hiçbir şeyim yok abiciğim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hadi. Son spinde de ödemedi. on dokuza kadar indik ya. on sekizde devam. Çok mu zorladık ya? Gereksiz. Hı? Alımı yaptıktan sonra fark etmem peki bunu. bin yedi yüz lira kaldı oğlum. Gereksiz çok mu zorluyoruz acaba oyunu? Atlamayak. Ya yüksek çarpan ver artık ne olur ya. Yüksek çarpan ver, tamam verdin. Teşekkür ederiz. Bir de onu patlatabilirsek sana zahmet oyuncum. Yani kuru kuru vermenden bahsetmiyorum canım benim. Güzel. Çarp artık sekiz yüz çarpandan. Senin on birine. iki çarpan alıyoruz, o da on bir çarpan. Aha ne? Var mı iki mavin? Çarp. Çarp artık çarp. Oğlum çağır. Dilimde tüy bitti güzelim çarp. Gene el ortası geldi abi. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Harbi sıkıntı. Oy oy. Hadi paşa. Hadi paşa. Hadi oyun artık yaz bir kar be. Vallahi yorulduk be. Oyna lan. Güzel. Çarpan da fena değil. Olur. Bu olur. Bu okey. Bu iş yapar. Güzel abi. Nice. Güzel. Aha. Ma lan mavi ver lütfen. Güzel. Hadi jelibon. Tamam. Verme. Sıkıntı yok. Güzel. yirmi sekiz de buradan harika abi. Tamam. Katladık. Katladık. Sakinim. Sakiniz. Güzel. Zorlandık ama başardık. Tamam arkadaşlar, burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakın canlar.